Tatlıpınar Enerji Üretim Anonim Şirketi, TATEN hisseleri, yenilenebilir enerji sektöründeki güçlü performansıyla dikkat çekiyor. 24 Şubat 2025 itibarıyla hisse fiyatı 44 lira 50 kuruş seviyesinde seyrediyor. Teknik analiz, son dönemde TATEN hisseleri 43 lira 22 kuruş ile 45 lira 4 kuruş arasında dalgalanıyor. RSI göstergesi 50'nin üzerinde, bu da yükseliş eğiliminin devam ettiğini gösteriyor. Özellikle 47 Türk Lirası seviyesi yeni bir zirve için kritik bir direnç noktası olarak öne çıkıyor. Temel analiz, şirket 2024 yılı 3. çeyreğinde 563,7 milyon TL net kar açıkladı. Hedef fiyat değerlendirmelerinde Info Yatırım hisse için 61 Türk Lirası hedef fiyat belirlerken Halk Yatırım 75 lira 82 kuruş hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Temettü tarihi 2025 yılı için TATEN'in temettü dağıtım tarihleri henüz açıklanmadı. Yatırımcıların şirketin resmi duyurularını ve KAP bildirimlerini takip etmeleri önemlidir. Bu analiz yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Siz de hangi hisse hakkında analiz yapılmasını istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.